Yine biz Fatma Hanım seni Kur'an-ı Kerim okurken bulduk. Ne güzel bir şey. Kur'an'la iç içe oluyorsunuz. Nereden okumak istiyorsunuz?
Yasin suresinden okuyacağım.
Yasin suresi ne güzel, Kur'an-ı Kerim'in kalbi deniliyor.
Kalbi, evet kalbi.
Elhem kitapların anası deniliyor.
Yasin'de
Kur'an-ı Kerim'in kalbi. Tabii Kur'an-ı Kerim'in her yerini okuyup, her ayetini anlayıp, en önemlisi de hayata uygulamaktır. İnşallah tüm Müslüman olduğunu iddia edenler bu Allah'ın gönderdiği kitabı hayatlarına uygularlar ve Allah'ın emrettiği gibi yaşarlar. Allah'ın emrettiği gibi dosdoğru olurlar. Allah'ın yapın dediğini yapmazlar, yapmayın dediğini de yapmazlar. Dünyanın gidişinden de bütün Müslümanlar sorumludur. Sorumluluk bilinci içerisinde inşallah Müslüman dünyaya da rahmet olur. Yani huzur olur. Bütün insanlığa örnek olurlar. İnsanlıkla huzur bulur. Hem dünyaları kurtulur insanların hem ahiretleri. Başla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin. Ale sıradin müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira gammen ma unzira ebeühüm fehum gafilun. Lekat hakkal gavlu alel ekserihum fehum la yu'minun. Sadakallahül lazim. Ben diyorum ki Kadir Bey, bana bu Kur'an'ı öğreten hocalarımdan Allah razı olsun.
İnşallah, amin.
Yani gerçekten büyük bir meşakkatle öğrettiler. Hele özellikle gören hocamız kabartma yazıyı bizim için öğrendi. Bizim için iyi şeyler yapmaya çalıştı. Görme engelli iki tane hocamız vardı. Allah onlardan da razı olsun. Her üç hocamdan da razı olsun. Hizmetlerini hak katında kabul etsin.
Amin inşallah.
Bana meali Kur'an alan kişiden de Allah bir kere daha razı olsun. Ben her okuyuşunda o insana dua ediyorum.
İnşallah sınırsız razı olsun.
Yani sevap kazanması için Allah'a sesleniyorum. Her okuduğum kelimede, her okuduğum sayfada, her okuduğum harfler, nokta kadar ona sevap yazılsın diyorum. Bize bu güzel, lezzetli, böyle ışığı bizi aydınlattıkları için yani herkese de teşekkür ediyorum. Hocalarımı gerçekten seviyorum.
Yani ne diyeyim, Allah onları sevdiği kullardan etsin. Allah işlerini rast getirsin hocalarımızın. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah bir kere daha razı olsun onlardan.
İnşallah. Amin. İnşallah herkes Allah'ın rızasını aradığı, Allah'ın razı olacağı işler yaparlar da herkes Allah'ın rızasını arar. Herkes Allah için ben ne yapabilirim? Bugün Allah için ne yaptım diye herkes onun gayreti içinde olur da inşallah bütün kötülükler defolur gider, huzur olur.
Amin.
Allah razı olsun size mealli Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın rızasını gözetip de alan, kendi rızkından tasarruf edip alıp bu iyilikte bulunan Allah'ın rızası içindir. Tabii sizden ne beklentisi olacak? Sadece Allah'ın rızasını Allah
Ya bir de bana güvendi mesela, hani görme engelli okuyamaz demedi.
okuyor.
Bir de ilk kursa başladığımda bize sadece Arapça Kur'an-ı Kerim alan bayan hocamız var.
Evet.
Allah ondan da razı olsun. Yani hayır hasanetle almıştı bize o.
Allah razı olsun. Yani çok geliri olmayan bir insan bile, yani asgari ücretle çalışan bir insan bile sizin hepinize Kur'an-ı Kerim aldığını söylüyorsun.
Evet, evet.
Kaç kişiyi almıştı?
Bana biz o zaman kaç kişiydik? Yani 6 kişiydik.
6 kişi.
Altımıza da alındı yani. Gerçekten Allah razı olsun yani gerçekten.
Allah razı olsun. Azıcık parasıyla yani o sizin kurs gördüğünüz yerde çalışan bir hanımefendi, yani onun ne beklentisi var sizden? Hiçbir beklentisi yok.
Hiçbir beklentisi yok. Yani
Allah'ın rızası için size güvenip bunlar okuyabilecek mi? Sizi görmeyen, tanımadığı halde bile yani bunlar nasıl Kur'an okuyacak demeden bile fedakarca davranıp Kur'an almış. Ne büyük bir olay bunların yürekleri.
Allah ona da sevap yazsın. Okuduğumuz her kelimede, her okuduğumuz her sayfada, her noktada, her virgülde, her yani kelimede Cenab-ı Allah kat kat sevap yazsın.
İnşallah sınırsız görün. Allah razı olduğu kulların arasına alsın.
Salih kullardan etsin. Bize yardımcı olan eylesin.
Her şeyin üzerinde Allah'ın rızası vardır. Allah'ın razı olsun da isterse Rabbim cehenneme koysun. İnşallah Allah'ın razı olduğu kullar arasındadır. Yani insanların trilyonları, katrilyonları vardır. Sarayları, daireleri, katları, yatları, botları, uçakları vardır. Sınırsız malının hesabını bilmiyordur. Alamaz. Öbür tarafta işte asgari ücretle geliri olan bu büyüklüğü yapabiliyor. Yani yürekleri dağlar kadar büyük. Kendileri küçük ama Allah'ın rızası için sınırsız büyük olan Rabbimin büyüklüğünün rızasına mazhar olmak için sizlere fedakarlık yapıp Kur'an'ı almış ne büyük bir insanlar var demek ki. İyi insanlar az da olsa var. Allah hepimizi o iyilerden etsin.
Amin.
İyiler zümresine alsın. Allah razı olduğu kulların arasına alsın. Son nefesi imanla göçüp gitmeyi nasip etsin. Zaten hiç kimse mezara ne mallarıyla ne ünvanlarıyla ne evlatlarıyla, ne mallarıyla girmeyecekler. Sadece mezara yapıp ettikleri iyiliklerle, iyi amellerle, kötülüklerle girecekler.
Yani iyi amellerle.
Bunlarla baş başa kalacaklar. Bunlarla hesaba çekilecekler. Malın, evladın, altının, gümüşün, makamın, ünvanın fayda etmediği gün geldiği zaman mahşer günü herkes birbirinden kaçacak. O günün dehşetini yüreğinde hisseden insanlar daha bugünden dünya ahiretin ekin tarlası deyip iyi ekinler, iyi ameller ekmek istemişler. Ekmeye devam edenler de vardır. Allah da bizi onlar arasına, yani dedik ya, insanların trilyonları vardır.
Amin amin.
Trilyonun içinden Allah rızası için veremez. Öbür taraftaki insanın 1 lirası vardır. 1 lirasını cebinde 1 lirasını Allah rızası için verir. Kendi hiç parasız kalır. Böyle yüreği zengin, yüreği büyük, <laughs> Allah'ın var olduğuna inanan büyük insanlar vardır. Var olsun. Allah'ım da var etsin. Bizi de onlardan etsin. Teşekkür ettik.
Amin amin.
Allah kabul etsin tekrardan.
Allah razı olsun.